Selam, ben Welixy. Bugün PK XD'nin oyuna yeni eklemiş olduğu bir özellikten bahsedeceğim. PK XD'nin yeni özelliği, performans ayarları. Bu arada arkadaşlar hedefimiz 20.000 olmak. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenir ve kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. PK XD yöneticileri geçtiğimiz günlerde bir mesaj yayınladı. Merhaba millet. Bu güncellemede gelen yeni özelliklerden biri de PK XD'deki performans ayarıdır. Bu şekilde çok güçlü olmayan cep telefonları ve bilgisayarlar PK XD'yi oynayabilir, bir konfigürasyonda çalıştırabilecekler. Çözünürlüğünüz düşükse cep telefonunuzdan PK XD uygulamasına girerek çözünürlüğünüzü arttırabilirsiniz. Özellik geldiği zaman arkadaşlar bu şekilde gözükecek. Aslında gelmişti de. Fakat arkadaşlar çıkan bir problemden dolayı kaldırıldı. Ve büyük ihtimalle şu anda onarımda. Tekrardan eklenmesini umuyorum. İnşallah tekrardan eklenir. Çünkü gerçekten çok iyi bir özellik. Bu özelliğin getirilmesinin en büyük sebebi de arkadaşlar, telefonu veya bilgisayarı yeterli sisteme sahip olmayan oyuncular için daha da kolaylık sağlamak. Eğer telefonunuz oyunu kaldırmıyorsa ayarınızı düşük seviyeye ayarlayabilirsiniz. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Bugün sizlere PK XD'nin eklemiş olduğu bir özellikten bahsettim. Özellik oyuna eklenmişti. Fakat arkadaşlar daha sonradan bir hata üzerine şu anda tamir ediliyor. Ben de arkadaşlar bugün sizlere yeni eklenecek olan bu özellikten bahsettim. Umarım arkadaşlar bu video hoşunuza gitmiştir. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.